Sevdim. Sevdim.
Sevdim, sevdim.
Gözlerimden dolu dolu sel akıyorsun yüreğime. Her şey yine sen olmuşsun. İçimi çeke çeke özlüyorum seni. Tenini koklayamıyorum belki ama her bir nefes alışımda sen doluyor içime. Sen dert olsan ben seni bin dermana değişmem. Sen gece olsan ben seni bin gündüze değişmem. Şey istiyorum mesela, ellerimi çeneme koyup seni izlemek saatlerce, günlerce, hatta yıllarca, bir ömür boyu, bir ömür boyu.
Ellerine dokunsam, hissetsem sevgini, kalp atışlarının oluversem aniden. Ey benim gözleri ömre bedelim, sevdasına yandım en büyük ateşim. Canıma can olanım, rüzgarı nereye eserse oraya sürüklendiğim. Sen uzaklardasın diye sen hayal etmekten vazgeçmedim. Adını gecelerime, hasretini bugünüme, sevdanı yarınlarıma, yüreğimi yüreğine mühürledim. Yüreğini yüreğime mühürledim. Sevdiğim, sevdiğim.
Saçlarını, sakallarını sevdim. Dudağınla yanağın arasındaki tebessümünü sevdim. Yüreğin ile geleceğin arasındaki yaşama hevesini sevdim. Namazından sonraki duanı sevdim. Sabah uyanınca bir anlık gülüşünü sevdim. Gece uyurken hayalini sevdim. Ben seni sevdim be adam. Şimdi beni uçurumdan atsan, düşene kadar aklımdaki tek şey sırtıma değen ellerin olurdu. Ben seni bir başka sevdim. Bir başkasında sevemem be adam. Sevemem.
Ölene kadar kurusun. Kokusundan versin ömrüm kurusun, oy ay, kurusun, oy ay. Ölene kadar kurusun.
Şimdi yanında olmak vardır. Kafamı dizlerine koyup huzur dolu yürek sesini dinlemek, gözlerinde kaybolmak vardır. Ah be sevgili, bilseydim özlemin bu kadar zor, senin yanındayken hiç gözlerimi kırpar mıydım? Hiç gözlerimi kırpar mıydım be sevdiğim, sevdiğim. Seni çok seviyorum sevdiğim.